Adım atıyor Davut Babur ve
52 Orduspor emin adımlarla 2. Lig'e yürüyor. 52 Orduspor dün oynanan maçta Balıkesir ekibi Ayvalık Gücü'nü deplasmanda 2-0'lık net skor ve oyunla mağlup ederek Ali Ağa'nın rakibi oldu.
Belediye Derince Spor karşısında penaltılarda elenmişti. İkinci ligin kapısından dönmüştü. Ayvalık Gücü Belediye Spor'da güvenliğinden asla taviz vermeyen iki takım var. Şu anda görünen o. Yani uzatma ihtimali çok güçlü gibi. Oğuzhan Öztürk. Şimdi pası tehlikeli Mustafa Yılmaz. Gol! Top ağlarda gol! 52 Orduspor Balıkesir'de. 41. dakikada 1-0 öne geçiyor Mustafa Yılmaz.
Kulüp Başkanı Şükrü Bodur ilk açıklamalarını Konuşan Ordu canlı yayınında yaptı.
Bir anda Oğuzhan'dan bir top Mustafa Yılmaz'ın dokunuşu.
İlk maç 15 Mayıs günü Ordu'da oynanacak.
Orduspor'un golü geldi.
Alo.
Başkanım canlı yayına girdim. Şu anda canlı yayındayız. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ordulara neler söyleyeceksiniz? Maçı 2-0 aldık.
Tabii çok önemli bir maçtı. Burada ya devam edecektik ya tamam diyecektik ama burada çok iyi bir oyunla 2-0 gibi net bir skor aldık. İnşallah şu andan itibaren Ali Ağa maçını düşünmeye başladık. İnşallah o maçları da geçeceğiz. Ordu Spor'un layık olduğu yere getirmek için elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Taraftarımızı bu maça da, çarşamba günkü akşamki maça da tam desteği istiyoruz. Taraftarımızla bu işi bitireceğimize inanıyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bu orduya bu gururu yaşattınız ve dün akşam da yazmıştım size. Bu işin sonu ikinci lig.
Evet.
Çünkü siz buna bu taşın altına elinizi değil vücudunuzu koydunuz. Ben bu takımı çıkartacağınıza inanıyorum. Cahit Erçevik Hoca ile de
Hep beraber çıkartacağız bu takımı. Yakışmıyor. Ordu şehrine yakışmıyor üçüncülük. İnşallah kurtuluyoruz.
Bizleri yetiştiren, hayata hazırlayan, şefkatin, merhametin, sevgi ve sabrın timsali annelerimizin, Anneler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum. Ahirete irtihal eden tüm annelerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.